Arkadaşlar merhaba. Bugün VANKYO Performance H300A taşınabilir Android projeksiyon cihazını inceliyoruz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoya bir yorum ve beğeni bırakmayı, ayrıca indirimler ve indirim kodlarından yararlanmak için WhatsApp ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Ayrıca katıldan da destek olursanız sevinirim. Şimdi arkadaşlar bu incelediğim 3. VANKYO projeksiyon cihazı ve açık söyleyeyim en beğendiğim VANKYO projeksiyon cihazı şimdiye kadar benim incelediklerim arasında tabi. Daha önce Leisure 495W'yi incelemiştik ve Sunspark 500W kartlara koyuyorum. Oradan bakarsınız. Bunu öncelikle niye daha çok beğendim ondan bahsedeyim ama önce kutuya girelim. Kutusu arkadaşlar bu şekilde, kutu içeriğiyle başlayalım. Şöyle bir kutusu var. Kutu içeriğinden neler çıkıyor buna bakalım. Şöyle oldukça premium gözüken bir kumanda ve bu kumanda üzerinden netleme vesaire de yapılıyor. Ses açma kısma işlevleri bu kumanda üzerinden yapılabiliyor. Bir tane güç kablosu, oldukça uzun bir güç kablosu. Şöyle açmaya çalışayım. Hatta dahası da var. 1,5 metre civarında bir güç kablosu var. Bir tane AV kablosu arkadaşlar. Eski cihazlardan görüntü aktarmak için. Bir de HDMI kablosunu da yanında vermeyi unutmamışlar. Bu da hoş bir davranış olmuş. Neden önceki incelediğim iki projeksiyon cihazından daha çok beğendim? Bir kere bunda arkadaşlar otomatik netleme var. Ayrıca otomatik olarak dört köşe düzeltme özelliğini destekliyor. Bunlar bir projeksiyonda premium özellikler. Onu size rahatlıkla söyleyebilirim. Ayrıca kompakt yapıda şöyle bir taşıma askısı var projeksiyona bağlı. Rahatlıkla taşınıyor. Hafif bir projeksiyon zaten 1-1,5 kilo aralığında olması lazım. İstediğiniz yere götürebilirsiniz. 1080p doğal çözünürlüğe sahip bir projeksiyon ve 4K görüntüleri gösterebilen bir projeksiyon. Arkasındaki USB girişiyle de USB'deki filmleri falan oynatabiliyorsunuz. Bu da güzel. Netflix, Amazon Prime, YouTube gibi veya indireceğiniz farklı uygulamaları veya APK dosyası olarak kuracağınız uygulamaları Android olduğu için destekliyor. Biliyorsunuz Android esnek bir işletim sistemi. Cihazın yapısına geldiğimizde üzerinde bir açma kapama butonu bulunuyor. Arkada USB, AV girişi, hoparlör çıkışı ve HDMI girişimiz var. Tek HDMI bulunuyor. Önünde az önce de gördüğünüz projeksiyonun merceği. Burası hoparlör. Aynı zamanda da arkada da hoparlör var. Arkadan sıcak hava üflüyor. Şuralardan yine soğuk havayı alıp yine buradan alttan da hava alıyor arkadaşlar. Bu yanda güç girişimizi bağladığımız bölüm bulunuyor.
Diğer yanımız boş arkadaşlar. Otomatik netleme yapıyor dedik ya, ince hassas ayarı da kumanda üzerinden fokus ayarını yapıyorsunuz ve tam bir netliğe ulaşıyorsunuz. Ufak ufak, yani cihaz ilk açıldığında kendi netliğini sağlıyor ve size bir şey kalmıyor aslında ama yine de ince ayar yapmak isterseniz fokus tuşuna kumandadan artı veya eksi şeklinde basıp daha net bir görüntü almanızı sağlayabilirsiniz. Ben kendi kullanımımda ne kadar uzaktan kullandım. Şimdi bunlardan bahsedeceğim size. 270 cm uzağa koydum arkadaşlar. Buradan 235 cm çaprazdan çapraza görüntü aldım. Biliyorsunuz ekranlar çapraz ölçülüyor. Bu da 92,5 ince denk geldi. Bu ekranın yüksekliği 125. En iyisi 210 santim olarak ölçtüm ben. 92,5 inç 270 cm uzakta gayet iyi bir değer. Biliyorsunuz projeksiyonlar perdeye yakınlaştırdıkça görüntü küçülür, uzaklaştırdıkça görüntü büyür. Bu projeksiyon koyduğunuz uzaklığa göre 240 inç ile 50 inç arasında bir görüntü sunabiliyor size. Şimdi ben size çeşitli uzaklıklarda nasıl bir görüntü boyutu sunduğunu size okuyacağım. 610 cm'de 240 inç, 305 cm'de 120 inç ve 127 cm'de 50 inç bir görüntü sağlayabiliyor. Çoklu kullanımı destekliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi masada, tavanda veya benim şu anda kameramı koyduğum gibi bir tripodun üzerinde kullanma şansınız var. Şurasında bir yükseltme ayağı var arkadaşlar. Bu yükseltme ayağıyla birlikte şu şekilde görüntüyü daha da yukarı vermek isterseniz bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu yükseltme ayağı üzerinde gelmiş ve hani klasik vidalı yükseltme ayaklarından çok daha farklı, benim çok daha hoşuma gitti. 3 ya da 4 seviyesi var bunun. Onu da söylemiş olayım. Wi-Fi 6'yı destekliyor arkadaşlar bu cihaz üzerindeki Wi-Fi Bluetooth 5.2 kullanıyor. Ayrıca üzerinde dahili hoparlörler var ve bu dahili hoparlörler çok yüksek seslerde bir boğulma, bozulma yapmıyor ve bu hoparlörleri Bluetooth hoparlör gibi de kullanabiliyorsunuz. Cihazın projeksiyon kısmını kapatarak Bluetooth hoparlör moduna alabiliyorsunuz. Bu da oldukça sevdiğim bir özellik oldu. Şimdi size bir ses performansını dinletmek istiyorum. Hemen ardından bir ekran yansıtma özelliği de var. Oldukça düşük gecikmeyle ekran yansıtabiliyor. Aynı zamanda da bir projeksiyonun fanlarının desibel testini de yaptık. Onlardan sonra devam edelim.
Arkadaşlar cihazda ekran yansıtma da var. 5 GHz'e bağlı. Wi-Fi 6 desteği de var. AX ile bağlanıyor. Hızlı bir bağlantı. Çok düşük bir gecikme ile hemen ekran fotoğraflarını yansıtabiliyor gördüğünüz gibi. Hızlıca şöyle geçireyim fotoğrafları. Daha önce çektiğimiz videoların fotoğrafları bunlar. Kapak fotoğrafları. Hızlıca gördüğünüz gibi ekrana yansıyabiliyor. Hoparlörü Full Dolby ses sistemi diye geçiyor arkadaşlar. Ben hoparlörünü oldukça kaliteli buldum. Yüksek seste herhangi bir bozulmaya rastlamadım açıkçası. Görüntü kalitesine gelecek olursak oldukça net, canlı ve parlak görüntüler alabildim. Renklerini çok canlı buldum. Taşınabilir olması gayet iyi bence. Üzerinden Netflix, YouTube izlemek, bunlar çok hoş özellikler ve bunu kumanda vasıtasıyla sesini açma, sesini kısma, netleme yapma vesaire gibi şeyler hoştu. Arada koyduğum örnek görüntülerde de göreceksiniz oldukça canlı renkler aldım. Özellikle şu arka planımda renkli ışıklar olduğundaki yer oldukça canlıydı. Yine oyun oynadım. Oyunda da gayet iyiydi. FIFA tarzı bir oyun ve CSGO tarzı bir oyun oynadım. Bunlarda da görüntü oldukça iyiydi. Oyunda oynanabiliyor yani. Öyle ahım şahım bir gecikmesi bulunmuyor. Tabii ki bir oyun projeksiyonu değil ama oldukça iyi performans gösteriyor. LED ampule sahip arkadaşlar. Ben karartılmış bir odada kullandım. Gündüz olsun gece olsun. O yüzden en iyi performansı bu cihazdan aldım. Sizlere tavsiyem nispeten karanlık bir odada bu cihazı kullanmanız. 100.000 saate kadar lamba ömrü var arkadaşlar. Tabii bunu bizim inceleme süremiz esnasında test etme şansımız ne yazık ki yok. Ancak markanın verdiği değere güvenmek zorundayız. Oyuncak Hobi firmasına da bu cihazı inceleme fırsatı verdiği için teşekkür ediyorum. Dedim ya en beğendiğim cihaz bu diye. Hem oldukça kompakt yapısı, tabanda daha az yer kaplaması açısından kompakt olması benim hoşuma gitti. Şöyle bir taşıma askısı olması. Bunlar ekstra güzel özellikler. Yanında verilen HDMI kablosu, AV kablosu gibi şeyler güzel. Kumanda çok kaliteli. Dediğim gibi premium hissettiriyor. Görüntü kalitesinden de gayet memnun kaldım. İlk defa otomatik netlemesi olan ve ayrıca az önce söylemeyi unutmuş olabilirim. Dört köşe düzeltmeyi de otomatik olarak yapabiliyor. Bu da oldukça güzel bir özellik. Objelerden kaçınma var. Diyelim ki duvara yansıtıyorsunuz. Duvarda küçük bir işte çerçeve içinde resim var. Bundan hafif işte diyelim resme denk geldi yansıttığınız görüntü. Bundan hafif kaçınıp görüntüyü biraz sola alabiliyor kendisi. Bu ayarı açmanız durumunda da tabii. Görüntü yakınlaştırma, uzaklaştırma var yine dijital olarak. Bunlar da güzel düşünülmüş özellikler. Android sistemi gayet stabil çalışıyor. Genelde hani ben YouTube üzerinden bir şeyler izledim ve saatlerce izledim bu tip projeksiyonu denemek için. Hani uzun saatler boyunca bir sıkıntı çıkarıyor mu diye. Hayır, bir sıkıntı çıkarmıyor arkadaşlar. Uzun saatler boyunca da kullanılabiliyor. Ben bu projeksiyonu açtım mesela 5 saat boyunca bu projeksiyon çalıştı ve birkaç gün böyle arda arda oldu bu ve bir sıkıntı yaşamadım. Tabi test ettiğim için böyle 5 saat çalıştırdım. Normalde projeksiyonun televizyonlar gibi çok sık kullanmadığımız, daha çok dizi film izleyeceğimiz zaman açtığımız cihazlar ya da maç için açabiliriz. Maç da izledim tabi. Bu maç izlemesi de gayet zevkliydi. Fiyatı oldukça uygun arkadaşlar. Hem Oyuncak Hobi'nin sitesinden hem de Hepsiburada'dan bir link bırakırım aşağıya. Fiyatı söylemekten imtina ediyorum. Döviz kurundan dolayı yani ne olacağı belli olmaz. Döviz birden patlayıverir. Hani söylediğimiz fiyatlar havada kalır. O yüzden linkten güncel fiyata bakarsınız. Genel manada beğendiğim, kompakt bulduğum, ses kalitesini çok beğendiğim, görüntü kalitesi de keza öyle. Auto Focus, otomatik dört köşe düzeltme, bunlar da şahane özellikler bu fiyat bandındaki bir projeksiyon için. HDMI girişi var dedik. HDMI girişinden de TV Box, oyun konsolu, bilgisayar, laptop bu tarz şeyler bağlayabilirsiniz. Hatta yeni çıkan el konsollarını HDMI vasıtasıyla bağlayıp projeksiyonda oynayabilirsiniz. Çok da güzel olur. USB'si var arkadaşlar. USB'den de yine işte klavye mouse bağlayabilirsiniz. Tabi isteğe bağlı bu ama bazıları tercih edebilir. Android işletim sistemi bunları destekliyor. Android olduğu için yani bu cihazda her şey kolaylaştırılmış durumda. Zaten hani projeksiyonlarda bir işletim sistemi olması haricen başka bir cihaz bağlamamıza gerek kalmadan dizi, film keyfi, YouTube'da bir şeyler izleme, Spotify'da bir şeyler dinleme gibi işlemleri bize yaptırabiliyor. İyi ki de bir işletim sistemi koymuşlar içine. Dediğim gibi incelediğim 3 cihazdan en çok beğendiğim bu cihaz oldu. Bu cihazı tavsiye edebilirim. Bu fiyat bantlarında daha ne olsun diyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Diğer videolara göz atmak için ekranda yer alan küçük resimlere tıklayabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomuza yorum yazmayı ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Esen kalın.